Müslümanlıkta yaş farkı diye bir şey olmuyor. Çünkü mesela farz edelim on altı yaşında bir genç kız, on yedi yaşında mı? Mesela kırk yaşında bir insanla çok rahat anlaşabilir. elli yaşında bir insanla çok rahat anlaşabilir Müslümansa. Çünkü orada aklı var, birikimi var, kişiliği var, e, ruhundaki enerji var. E sen on yedi yaş, on yedi, karşına alıyorsun zıpır, sesi böğürtülü bir tip. Yani hepsi için demiyorum ben, bazı tipler için. E sen zıpır, o zıpır. Bayağı kötü bir ortam oluyor. O vahşi, sen de vahşi. Sen egoistsin, o da egoist. Sen nevrotik sinirlisin, o da nevrotik sinirli. Sen kıskanç, hasutsun, saldırgansın, o da kıskanç, hasut, saldırgan. E, cehenneme döner ortalık. Ama senin yaşın küçük ama karşındaki insanın yaşı büyüktür. E, olgundur, senin hasetliğini düzeltir. Azgınlığını düzeltir. Kabalığını düzeltir. Dangalaklığını düzeltir. Kıskançlığına denge getirir. Sevgisizliğine karşı sevgiyle karşılık verir. Seni dengeler. Sabırla karşılar münasebetsizliklerini. E, yaptığın kabalıkları nezaketine düzeltir. Mesela zıpır zıpırı nasıl düzeltiyor? Hayvani metotlarla. La böyle olur mu? La falan <laughs> diyeceğim bilmem ne. Hayvan gibi karşılık veriyor. O, o anda da bitiyor. Böyle olmaz. Yani Kur'an ruhunda yaşıt diye bir ruh yok. Akıl yaşı vardır. Akıllı ise insan bitti. İsterse doksan yaşında olsun. Ama adam mesela yaşı ileri oluyor ama çocuk gibi aklı zayıf. E olmaz. Benim kastettiğim akıllı insansa. Hiç fark etmez yani. O, o yüzden küfürü o sınıflandırmanı, hatta zenginse zengin arkadaş arıyor. Senin huysuzluğundan, yani çünkü hepsinde huysuzluk oluyor hemen hemen birçoğunda. Yani birçok insanda olur bu. Ancak o sabırla dengelenir. Şefkatle dengelenir. Sevgi onu bastırır. E, sevgiyle insan kötülüğe iyilikle karşılık verebiliyor. Yoksa kötülüğe kötülükle, kıskançlığa kıskançlıkla, münasebesine münasebesine karşılık versen anında biter. Onun için hayat ancak Müslümanlık içinde rahat yaşanacak gibi yaratmış Allah. Ben çünkü konuşuyorum, hangi genç kızdan konuşsam hep yalnızlar. Hiç arkadaşım yok diyor. Bir tane arkadaşım var diyor. İki arkadaşım var diyor. Yani mesela güzel bir kızın güzel bir arkadaşını pek görmedim. Hep çirkin arkadaşları.
Geleceğe dair bir ümitleri de olmuyor.
Tabii ki. Cahiliyedeki arkadaş ilişkileri acayip oluyor. Mesela genç kız kansere yakalandığını söylesin. Bir tane arkadaşı kalmaz etrafında. Hepsi kaçar. Yani binlerce vaka vardı, herkes bilir. Meşhur.
otuz kırk yıllık arkadaşı oluyor, çocukluk arkadaşı bir daha aramıyor.
Evet. Tamam.
Kocası kaçıyor.
Tamam. Hayır mesela evlenecek genç koca olursa diyor, ben ömür boyu bakar diyor. Yani ya mesela daha yaşı ileri olan daha erken ölür o diyor. Hesap yapıyor. E ben de ortada kalırım o zaman diyor. O hesabı Allah tam tersine çeviriyor. O yaptığı hesap doğru çıkan hiç adam olmaz. Ya kendi ölüyor erkenden veyahut da hesabı tamamen tersine çıkıyor. Öyle bir şey olmaz. Çünkü bu tevekküle aykırı, Allah'a haşa meydan okur gibi bir ifade yani. Ben yaşayacağım, o ölecek, garanti altına alıyor. E, ömrün boyunca da sürünüyorsun. Ömrün boyunca sürünüyorsun. E, Peygamberimiz yaşlıydı. Hanımları on sekiz yaşındaydı, on dokuz yaşındaydılar. E ne oldu? Paşalar gibi yaşadılar. Aslan gibi yaşadılar. Hiç kimseye de muhtaç olmadılar. Gayet güzel, mutlu. Cennette şu an sonsuza kadar birlikteler. Senin oradaki kastettiğin hayat ne kadar? Kaç yaşında evleniyorsun? Hadi yirmi yaşında diyelim. iki on senede bitiyorsun sen. kırk yaşında bit, iptal. iki on senede. kırk yaşında akıl almaz çöküyor. Kadının kırk yaşında ne hale gelen herkes bilir. Birçoğunun. Hepsi içinde mi? Birçoğu öyle. iki on sene için bütün hayatını veriyorsun sen. iki on seneye başka yok. Gençliğim, gençliğim dedi hepsi onun içinde. İleride ne yapacağım? Ya sen iki on senede yaşlanacaksın mı, yaşlanmayacaksın mı? E o neyin hesabını yapıyorsun o zaman ya? E ben diyor ki mesela henüz on sekiz yaşındayım. E iki on sene sonra kırk yaşında oluyorsun. otuz sekiz yaşında yani kırk. Bütün ömrün iki on sene ya. Göz açıp kapayıncaya kadar geçer. on seneler bir sene gibi geçiyor. Bütün ömrün bitmiş oluyor. Neyin hesabını yaptın sen? Mesela rahibeler manastırlarda ben diyor Hazreti İsa ile evleneceğim. E Hazreti İsa yok diyorsun. E ahirette evleneceğim ondan diyor. E daha çok var diyor. Yok diyor. iki on sene en fazla diyor. Ben on dokuz yaşındayım. iki on sene sonra kırk yaşıma gireceğim ben diyor. Ondan sonra hayat bitiyor benim için. Hakikaten kırk yaşından sonra artık hastalıklar başlıyor. Kanserler, ülserler, romatizmalar. Yani yaşıyor ama bir de ona sen sor. Neyin hesabını yapıyor ben anlamıyorum yani. O zannediyor ki on dokuz yaşından sonra on sene sonra yine on dokuz yaşında olacak zannediyor. Öyle olmuyorsun sen. iki on senede kırk yaşına giriyorsun.